Merhaba arkadaşlar, yine videomuza hoş geldiniz. Bir tane resim videosu çekeceğiz de, burada da Minecraft resim kitabında resim çizeceğiz de çok güzel resimler çizdim de İsterseniz şimdi başlayalım videoya. Tamam. Baba gel yanıma otur çek.
Tamam.
Önce renk lazım, bu Herobrine. Mavi. Mavi.
Ama yanlış bir kalem aldın. Farkında mısın? O öyle olmaz.
Ne?
O çok yanlış bir kalem.
Neden?
Niye tükenmez kalem? Kuru boyan yok mu?
Bu boyam var. Bunu mu yapayım?
Önce malzemeyi doğru seçmen lazım.
Tamam.
Çünkü evet mesela oraya ne yapıyorsun?
Bu bakayım nasıl bir şey. Bu.
Evet, doğru olan o. Ve sert bastırıyorsun. Daha yumuşak yapabilirsin çünkü ince bir kağıt kullanıyorsun.
Altı nasıl?
Bunları hepsini iyi bilmen lazım. Çünkü iyi bir ressam boyasını iyi tanımalı.
Şimdi altı kahverengi. Bu da nasıl bakayım?
Bu kadar güzel boyamayı nerede öğrendin oğlum?
Senden.
Benden mi öğrendin?
Evet.
Hmm. Sen çok güzel resim yapıyorsun.
İlk defa mı gördün?
Daha önce de gördüm ve senin yaptığın bütün resimleri ben beğeniyorum. Harika resim yapıyorsun, harika boyuyorsun. Çok dikkatlisin. Çok güzel, çok. Aferin sana. Çok güzel, çok.
Saçı kahverengiydi. Siyahtı. Al bak.
Yapabilirsin.
Baba nasıl çiziyorum?
Harika çiziyorsun.
Yine yaptım.
Evet.
Bu kalemlerle güzel çiziyorum.
Evet.
Şimdi şeyi yapıyoruz. Bu bitti.
Çok güzel bakayım.
Burayı da biraz süsleyeyim baba.
Çok güzel olmuş.
Burayı da biraz süsleyeyim FB şeyi.
Tamam, bitti zaten, süren çok fazla oldu. Kapatıyorum o videoyu, tamam mı?
Tamam.
Söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarına?
Arkadaşlar bay bay. Herkes abone olsun.
Tamam tatlım.
Bay bay. Tablet.